Burun estetiği ameliyatları kendi içerisinde açık ve kapalı rinoplasti olarak iki tane temel tekniğe ayrılabilir. İki teknik de çok çok uzun zamandan beri dünya yüzeyinde uygulanmaktadır. Aslına bakarsanız bir tekniği diğerinden daha üstün olarak gösterip onu övmek çok da etik bir durum değil. Ama ben kapalı rinoplasti yapıyorum. Sadece neden kapalı rinoplasti seçtiğime dair kendi görüşlerimden size söz edebilirim. Aslında bu son derece teknik bir konu ve çok çok detayları vardır ama ben aklıma gelen 3 tane maddeden söz etmek isterim. Bir tanesi, açık rinoplastide burnunuzun taban bölgesinde bir kesi yapılarak burun cildi kaldırılır. Siz altta kıkırdak ve kemiğinizi şekillendirdikten sonra burun cildini tekrar kapatırsınız ve dikiş atarsınız. İşte o dikiş eğer burun ucunu biraz gerginlik varsa burun ucunuzda belirgin kalacaktır. Aynı zamanda bu bölgeden geçen lenfatikler dediğimiz bir damar yapısı var. Bu damar yapısı burun ucu şişliğinizi azaltan bir görevi vardır. Eğer burada bir kesi yapıldıysa açık rinoplasti olursanız burun ucunuzun şişliği biraz daha uzun sürecektir. Ve diğer sebep de, bir üçüncü sebep de ameliyat boyunca siz cildi tekrar giydirip de o bölgeye dikiş atana kadar aslında hangi noktaya geldiğinizi tam olarak bilemezsiniz. Bu benim kendi tecrübelerim ve kendi düşüncemdir. Dediğim gibi diğer bir tekniği kötülemek doğru bir düşünce tarzı değildir. Sadece kapalı rinoplastinin avantajlarını gördüm ve avantajlarını bu şekilde de kısaca özetleyebiliyorum. Kapalı olarak yapılabilecek olan şeyleri boşu boşuna bir kesi ekleyerek açık yapmaktan yana da değilim.